Dostlar merhaba. Yeni bir tarot bakımında beraberiz. Biliyorsunuz yarı ayda sizden gelen soruları on beş günde bir e, bakıyoruz. Yine sorular geldi. Emine bu vesileyle sizle beraber olmuş oluyoruz. Efendim, e, gelen sorularda en sıcak yarın sonuçlanacak olan Avrupa Kupası bitiyor biliyorsunuz yarın. E, İngiltere mi İspanya mı alıyor? Onunla başlayalım. Bu arada abone olmayı, etkileşimde bulunmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayalım lütfen. Çoğalmamız lazım. Ee, yarınki maçı İngiltere mi kazanıyor, İspanya mı? İngiltere. Yine son dakikalara gidecek, ya penaltılarda ya da şeyde İngiltere kazanıyor gözüküyor. Avrupa Kupası'nı İngiltere mi alıyor, İspanya mı alıyor? İngiltere. Ee, İspanya kötü bir maç çıkaracak gözüktü kendi kendine. Bakalım yarın hep beraber seyredeceğiz. Efendim, ee, emekliye kök ücreti farkı kaç para olacak? on iki bin beş yüz lirayı tamamlayacaklar mı? Yoksa daha yukarı mı? Onlara bir bakalım. Emeklilerimizin beklediği haber yüzde yirmi dört nokta yetmiş beş enflasyon farkı yapılacak. Üzerine refah payı yapacaklar mı? Ama önce kök ücreti yükseltecekler mi? Yükseltiyorlar. on iki bin beş yüz. Enteresan, enteresan, enteresan. on iki bin beş yüz ile on bir T L arasında, on bir bin lira arasında gidip geliyor. Ee, bunu bir daha et sorayım. on beşi de sordum ama on beş olmuyor. Sürpriz on beşe çıkarlar mı diye bir bakayım dedim. on beşi direkt olumsuz verdi.
Zam artı on bir bine falan tamamlarlar kök ücreti. Büyük bir şey yapmayacaklar maalesef. on bir bin de konuşuyorlar olsa mı olmasa mı diye. on bini yükseltecekler mi? on bini biraz iyileştirecekler. on iki bin beş yüz değil. on iki bin beş yüz değil. Dostlar biliyorsunuz Suriye'de de e, değişik enerjiler var. Olumluya yönelik olması için. E, C H P lideri bir randevu aldı. E, A K P'de, AK Parti'de görüşmek istiyor. E, Esad'la C H P lideri görüşecek mi? AK Parti lideri görüşecek mi? AK Parti devlet kurumları ile ilgili görüşüyor. Görüşmeler de başlamış, bir seviyeye gelmiş. E, C H P lideri de görüşecek. E, Esad'la Tayyip Erdoğan bir araya geliyor mu? Görüşmeler devam ediyor. Ee, önce Özgür Özel gözük- görüşecek. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'a daha e, baş başa görüşmelerine zamanı var. Zamanı var. Peki dolar, euro, altın, bitcoin, borsa ne olacak? Bir önceki videoda bitcoin kazandırmayacak demiştik. Hakikaten de düşmüş galiba takip edenler. Ee, dolar şöyle bir hareketlendi, dolar, euro. Bu kalan iki haftada ee, dolar dolar seyrini koruyacak, düşüşe direnecek. Yükselme yok. Dolarda yükselme yok. Çok büyük düşmeyecek de yine seyrini koruyacak. Hafif bir dalgalanma. Euro.
Euro da dengede, öyle aşırı bir yükselme bir şey yok. Ee, altın, altın yükseliyor mu? Altın da yatay seyrini koruyacak. Öyle büyük bir yükselme, büyük bir düşüş yok şeyde. Ee, Bitcoin. Bitcoin hızlı bir düşüş yok, bir belirsizlik var ama e, yükseliş de yok. E, düşmeye devam edecek. Yavaş yavaş düşecek Bitcoin. Borsa, İstanbul Borsası. İstanbul Borsası'nda durum nedir? Efendim, e, yaz ayları tabii durgunluk, e, tatil modunda herkes. Borsada bir yükseliş yok. E, çok büyük bir düşüş de yok. O da dengini koruyacak. Biraz düşme eğiliminde borsa. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil. Biz eğlence amaçlı kendi aramızda bakıyoruz. Olur veya olmaz. E, yatırım amaçlı kullanmayalım. Eğleniyoruz şurada. İstanbul Borsası. İstanbul Borsası şu bir iki hafta yatay seyrinde gidecek ama yılbaşına doğru bir şahlanma, yükseliş gözüküyor onda. Ee, biliyorsunuz gri listeden çıktık. Hemen onu da sorayım. Onun ekmeğini yemeye başlıyor muyuz? <clears throat> Biraz zamanı var. Kısa vadede şu bir iki ay içinde büyük para girişleri olmayacak Türkiye'ye. Ee, Merkez Bankası faiz kararı Temmuz ayında e, düşürmeyeceklerine dair bir açıklama yapmışlardı. Bakalım Merkez Bankası ay sonunda faizi yükseltmiyor. Merkez Bankası da yine e, bu ay faiz kararını sabit tutacak, yükseltmeyecek. E, indirmeye yönelik tartışmalar, müzakereler, görüşmeler var ama yükseltmiyor. Önümüzdeki aylarda belki indirmeye yönelik şeyler e, olur. Sorular şimdilik bu kadar. Ee, İngiltere'yi, İspanya'yı, Avrupa Kupası'nı hangisi kazanacak ona baktık. Ekonomiyle ilgili baktık. Ee, dolar, euro. Efendim e, asgari ücrete de zam yok. Emeklilere de öyle ağım şahım güzel bir zam yok. Ee, gelen sorularda yok ama içimden geldi. Turizm gelirleri. Turizm gelirleri var. Bir şahlanış yok ama oradan güzel e, paralar geliyor. Ekonomi nasıl olacak? Ekonomide inşallah iyiye doğru gidiş başlayacak. Enflasyon, enflasyonda direnç devam ediyor. Maalesef fiyat artışları devam ediyor. Fiyat artışları devam ediyor. Siz de benim abonelik sayımı arttırın lütfen. Ee, ben buraya kadar izlediyseniz bir zahmet beğenin. Eşinize dostunuza tavsiye edin, paylaşın, yorum yapın, sorularınızı gönderin. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.